Dördüncü bölümü hoş geldiniz.
Üç. Altıncı yani.
Dört dört.
Altı yapma. Selam. Ya maymun musun?
Neredesin? Sensin ha. Evet.
Şaka yaptım ya. Ya evet evet. Maymun.
Geldim. Neredesin lan?
Ödümü patlattın ne hayvan. Gel saklambaç oynayalım.
Tamam.
Say.
Hep saklambaç önce.
Say.
Tamam. Buna basacaksın ha sen de sayarken.
Say.
Sayıyorum bak etrafın. Kendini gösterme bana. Evet. Bu sonuncu videolar. Neyse arkadaşlar bu bir tane daha çekeriz. Saklandın mı?
Evet.
Tamam. Geleyim bakalım. Eşyalara da dönüşebiliriz değil mi?
Evet. Öbe. Hadi bir kez daha.
Neredesin?
Öbeledim.
Neredesin?
Öbeledim. Ebe, ebe, ebe.
Lan neredesin ben ne bileyim.
Ebe, ebe.
Orası öbe değil ki.
Ebe. Heh.
Burası. Ya öbe yok olma.
Ebeledim. Hadi, hadi bir daha.
Sen say.
Hadi sen.
Ya sen say biraz.
Hadi lütfen.
Tamam sonra sonra sen say.
Bekle.
Gösterme kendini.
Dönüşüm mü? Eşyaya.
Hı hı.
Aç dediğinde aç, tamam.
Hı hı. Açayım mı?
Hayır.
Dönüştün mü?
Yok. Dönüş. Bekle. Beş dakika.
Beş dakika doldu bile.
Ya hayır. Lütfen. Lütfen.
Ya gösterme. Görmüyorum da ama öyle.
Ben sak saklandı.
Gösterme. Açayım. Tamam. Herhangi bir eşyaya dönüşmüşsün.
Bir, iki.
Lan sen niye eşyaya dönüşmedin? Böyle bak.
Sen bana.
Bak böyle.
Tamam hadi yeniden.
Sen say.
Hı hı.
Şeye bas. Şu göze bas tamam.
Tamam.
Bakma benimkine.
Bekle. Saymadım.
Say hadi.
Bekle. Bekle. Bir, iki, üç.
Tamam aç. Evet arkadaşlar. Şimdi.
Aha etiketli gördüm. Aha gördüm etiketli. Evet. Ben gel. Aha aha gördüm. Tamam hadi. Hı.
Yani yanımda mısın?
Bir karşındayım.
Hani?
Çöl tarafı var ya, orada seni izliyorum. Hayır. Şimdi ben sayıyorum.
Evet. Neyse, hadi, hadi say.
Saydım, saklan.
Bekle. Bekle.
Arkadaşlar altın yapma, altına yapmamamın sebebi sildim ileriye, o yüzden. Açayım.
Açma. Beş dakika.
Eşyaya dönüş ha.
Tamam.
Evet, eşyaya dönüştü arkadaşlar. Ne, şimdi bularım seni. Zor bir yerde olabilir.
Aha ne? Öbe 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 öbe. Öbe öbe öbe.
Üf ya, sen say. E tam say.
Öbeledi. Saymıyorum. Hadi hadi gel. Hadi gel, yeni karambaya hazır mısın?
Ne diyorsun anlamadım.
Ya, yani, yani yeni oyuna başlıyor muyuz?
Çek, göster. Ha, saklambaç oynamayacağız.
Şak!
Lan ne yapıyorsun?
Şaka yaptım armut.
Gel dans edek.
Ben, ya, ya şımarmayalım ya.
Tamam tamam.
Geri zekalı olma. Bara sana bir şey hediye var.
Hı.
Allah gözüne sok.
Demek hediyem var he.
Ne oldu?
Tamam. Benim de sana böyle bir hediyem var.
<laughs> Ne lan? Anne bana da yapsana. Bana da yapsana.
Oo, yürüyen ağaç.
<laughs>
Anne!
Kafanı gel.
Bre Brembot. Brembot'a benziyor. Hadi sen.
Ya bir şey bir gel amına sikeceğim çünkü. Bir.
Ezik kafa gel.
Tamam, armut kafa en azından. Ya! Yok anne! Anne! Yok ara.
Bak böyle yapıyor bak.
Şimdi ben yapacağım. Bak lan bekle.
Evet. Evet.
Hadi, hadi her.
Yarış yapak.
Hadi tamam. Bekle.
Dur burada. Tamam mı? Dur.
Bekle. Dur.
Tamam dur.
Başlasın.
Şeye değen kazanır, şu ayıcık var ya.
Şu
Her kafasına çıkarsa.
dur. Çıktım.
Hani? Kafasının tepesine. Heh. Heh.
Ben.
Of ya.
Hadi gel lan.
Emmi. Emmi beni arabana arabamı.
Almıyorum. Hadi gel gezelim. Hadi gel, hadi gel, güzel gezelim. Hadi gel, hadi gel.
Lan Emir.
Uy.
Emir. Emir.
Dur kanka, dur.
Emir gel gidelim.
Sana sürprizim var, bir gel. Evet.
Hadi. Ya kanka gel görev yapalım amına koyayım.
Oy.
Çok eğlenceli.
Kanka neredesin?
Hayvan mısın?
Yok ben maladır.
Al, al. Gel antrenman yapalım.
Neredesin sen?
Buradayım.
Yanda mıyım ben senin? Aa oradasın.
Gel. Gel. Hop. Li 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 li. Fırra. Ya kanka Alpirmo yap olacağım. Şau. Gel bak. Bu bak.
Ne?
Baran.
Malamene.
Al. Primo. Baran gel kanka.
Hadi zıplayalım.
Ha?
Hadi gel zıplayalım.
Bilmiyor. Gördün mü Alpirmo yaptı.
Kanka bak şimdi ne yapacağım. Öpücük atma.
Abi siktir git. Hadi gel.
Pilav neredesin?
Gel.
Sus Tofaş. Dur Ferrari'ni olan.
Git A T V'dir o.
Şaka şaka. Evet arkadaşlar. Gidin.
Ferrari yok bile.
Kanka götür.
Sana baktım.
Kanka salladım zor.
Şimdi beynim düştü. Lan.
Kanka gel şu pezevenki öldürelim.
Ben göreyim.
Gel bin arabama.
Lan bekle bu fareyi ben yapacağım. Lan. Tamam geç. Geç hemen.
Tamam.
Gerizekalı.
Prens lan bu göt.
Şaka diyebiliriz bir şey.
Ben de şak. Arkadaşlar şakalaşıyoruz.
Lan lan siz yeter.
Evet.
Gel fareleri öldürelim.
Tamam. Dur araba çarpacak.
Fare dili. Lan gerizekalılar. Ne
Kanka gel görelim. Uçuyoruz.
Şu.
Bok
Aa, önce arabaya binen önce. Gel benim arabamı sür. Gel.
Geldim.
Bin. Bin. Ne yapıyorsun?